This we was smoking.
Cüneyt'e sürpriz doğum günü.
Ay.
<laughs>
<laughs>
İyi ki doğdun oğlum.
İyi ki doğdun benim güzel oğlum.
İyi ki doğdun oğlum.
<laughs>
Vallahi anladım ha.
Ay canım benim.
<laughs>
Happy birthday.
Anladın mı?
Baba ışığı yaksana daha güzel çıksın.
Teşekkürler.
Sehr schön.
Aa.
Dankeschön.
Canım.
Danke Mas.
Bak. Bakar mısın neler yanıyor, bakar mısın?
Ah ah ah.
Vay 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 vay.
Sehr schön.
Hey. Ya o,
Vallahi kahvaltıdan sonra büyük sürpriz.
Bir de şunları üfleyeceksin.
Hiç beklemiyordum.
Noch eins hast du, Bülent Bey.
İnsan akşamı bekler.
Bir şey olmaz ondan yine.
Bruder, 30 yaşını kaç sefer kutlayacağız bu sene?
Muss er was wünschen? Wünsch dir was und blas.
Nochmal Zwillinge.
Mama.
Dass sie gesund werden, habe ich mir gewünscht.
<laughs>
Ja.
Kim yiyecek şimdi bu pastayı, ben mi yiyeceğim?
Sen üzümünden başla.
Aber noch nicht posten.
Bıçak getireyim Cüneyt.
Ich habe eh kein Internet, ich habe nichts gepostet.
Ben de keseyim aha.
Bruder jetzt?
Gel enişte öpeyim seni. Dankeschön.
Baby.
Babana teşekkür edeceğim.
Babam mı ayarladı?
Yani.
Bir de sen bizi çek kardeşimle, bir de ben tebrik edeyim.
Ich muss sagen, die Mama ist die Einzige, die gesungen hat. Schau.
Happy birthday.
Tanzen kann man haben.
Bruder.
Canım benim.
Jale yukarıdan çekiyorum.
İkiz babası.
Bir de ikiz babası.
İkiz babası. İkiz babası. İkiz babası.
Yavaş yavaş kız.
Babacığım kes dışarıya masaya çıkaralım onu.
Musst du anschneiden, Baby.
Buyursunlar.
Jale yukarıdan çekiyorum, göbeği
Hadi
Büyük bıçak getireyim değil mi?
çıkıyor.
dışarıda yapalım. Büyük lazım abi.
Können wir eh wieder rausgehen, oder?
Nur einmal drüber wischen, bitte.
Okay.
Aa, hallo.
Torte oder was? Ah, von.
Büyük sürpriz, sabah sabah 24 saat uykusuzuz. Aha, babama bak, babama bak.
Oğlum
Hangisini istiyorsun Cüneyt?
Büyüğünü ver baba.
<laughs>
Beni mi çekiyorsun? <laughs> Olamaz böyle bir şey.
Bak bir. Ailenin yeni kameramanı.
Hangisini istiyorsun babacığım?
Şu büyüğünü büyüğünü. Hop dikkat.
Hı-hı.
Oo, üzümlü müzümlü vallahi afiyet olsun.
Yer misiniz?
Yeriz tabii.
Yok canım, tek başına yiyeceğim.
Evet Cüneyt, son duygularını alalım.
Son duygularım. Vallahi kendimi hiç 30 yaşında hissetmiyorum. Hala 19 gibiyim.
<laughs>
Yalandan kim ölmüş?
Ja, schön.
Genç adam daha ya.
İnsan kendini hissettiği gibiymiş. Ki ben 20 yaşında hissediyorum.
Ama sen o kadar şanslı bir insansın ki
Yani.
Gel şuna gel.
sabahleyin normal pastaneler kapalı olur, açıktır.
Ya sen pastaneye mi gittin bunu almaya?
Herhalde.
Bist du deppert. Şuna bak.
Aa, üzüm var gerçekten üzerinde.
Gerçek üzüm var ha. Keseyim mi bunu böyle?
Haydi.
Elfbar, aber.
Das muss wir jetzt Ateş geben und der muss das mit Musik machen.
Mhm.
<laughs> Ja, geben wir ihm dann
Ja.
Onlar
später.
Böyle pasta var mı orada Avusturya'da Cüneyt?
onlar burada gidiyormuş biliyor musun denize?
Oh, die sind so gut.
Aha, burada gülüyorlarmış ablası.
Boah, mit Füllung ist das.
Ay burada.
Bunu yersek artık 3 gün yemek yok.
Böyle pasta var mı Avusturya'da?
<laughs> Şan Lören.
<laughs> Hepinize çok teşekkür ederim. Böyle bir gecede yanımda olduğunuz için. Doğum günümde. Büyük bir sürpriz oldu. Büyük bir sürpriz oldu.
30. yaş günü.
Kulis de bu arada çok güzel. Balık restorantı. Akçay'dayız. Gerçi Akçay'dan biraz daha uzaktayız.
Küçük kuyu.
Enişte komik olan hepimiz buralıyız. Balıkesirliyiz. Buraya daha önce hiç gelmemişiz. Bülent Bey <laughs>
<laughs> Bizden daha çok biliyor.
bizi buraya getirdi.
Tina, du musst auch rein.
Bizden daha çok biliyor.
Kadrage, bitte.
Canım karıcığım da burada. Mit the babies im Bauch.
Hayır.
Ya.
Also nächstes Jahr.
Vallahi uzun lafın kısası tatlıyla geceyi bitiriyoruz. Sıcak helva yiyoruz.
Afiyet olsun.
Neyle başladık, neyle bitiriyoruz?
Afiyet olsun. Vallahi balıkla başladık, helvayla bitiriyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkürler. Bay bay.
Biz de seni seviyoruz. Anne baba dur bir el sallasın. Anne baba, anne duygularını söyle bir kısacık oğluşuna.
Hadi söyle bakalım.
Ha?
Ne diyeyim?
Ha?
Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun oğlum.
Dur kapatma baba.
İyi ki de varsın.
Dur herkesi sıra sıra. Papi.
Şu anda meşgulüm, beni rahat bırakın.
Olmaz öyle olmaz. Hadi baba.
Güzel oğlumun doğum gününü candan kutluyorum, öpüyorum. Nice yıllara canım oğlum benim.
Maşallah. Jetzt kommt enişte.
Enişte.
Ben söz hakkımı eşime veriyorum.
Hayır hayır olur mu? Söyleyeceksin. Olmaz.
Geçerlidir.
Eşin daha iyi konuşuyor kamera karşısında, o yüzden.
Geçerlidir.
Olur mu canım?
Onaylıyoruz.
Canım kardeşim doğum günün kutlu olsun. Biraz önce de yazdım zaten. Biriciğim iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Güzel bir akşam oldu. Eniştenin büyük bir sürprizi oldu bize. Daha birkaç sevdiğimiz kişi de burada olacaktı ama olamadılar aramızda. Neyse seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. En kötü günün böyle olsun. 30. yaş günün sana her şeyin en güzelini nasip etsin inşallah.
31.
Amin.
Seni seviyoruz.
31 yap.
Çok teşekkürler.
Tina?
Tina, eine kurze Rede.
Über dein Mann, was deine Gefühle für seinen Geburtstag?
Seneye kaç kişi? 7 kişi kutlayacağız bu.
Alles Gute zum Geburtstag.
Kurz und bündig. Genauso wie ich.
Wir haben schon gefeiert.
Bussi.
Hadi gel de konuşma bakalım şimdi böyle olmaz ki ya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun. Bak bunu
Ne dedim ben sana?
Maymun.
Büyük lokmayı alır, büyük lafı lafı
Ya.
Toplayın toplayın. Lazım toplayın toplayın toplayın.
Bana bak, pasta sönmüş.
Evet, bu sönmüş. Şey nerede?
Toplayın, lazım bunlar lazım.
Dolarları toplayın, dolarları.
Söner tabii bu.
Yanıyor. Dur. Ateş getirsene şeyi.
Malum bu.
Ist falsch geworden.
Arada gerçek var mı ya?
Volkan vantilatörden olmuyor.
Kapatalım, dur basayım kumandayı.
Aşkım bayağı yakıştı o sana.
Bırak kapatayım.
Şöyle çevir, Alev de görsün bak.
Vay kanki.
Aşkım dilek dile ama.
İyi, sen de 41 yaz oraya, ondan sonra dilek dile.
Bak kimse görmüyor, göstermiyorum. Bu kıyamı unutma.
Birileri dolarları topluyor sen bak bak.
2-3 tane aldım. Fazla değil.
Evet. Evet aşkım.
Çakma lan bunlar.
Buyurun, bunları da alacağız.
<laughs>
Maksat gönlün olsun ya.
Çakma bunlar, çakma.
Rolex istiyordun ya, bunlarla alacaksın artık.
Burada tam
Herkes pılısını pırtısını
Pılısını pırtısını alsın versin.
Aşkım hediyelerin geliyor ama bitmedi daha. Bak dolarların gerisi. Hoppa.
Bas bas paraları Bülent'e.
Bas bas paraları Bülent'e.
Allah'tan tükürmediler yani.
Gerek yok. Baksana yapışıyor zaten.
İyi ki doğdun aşkım. İyi ki varsın.
Herkes pılısını pırtısını versin şimdi.
Anladın mı şimdi sensiz niye alışverişe gittik?
Hadi verin bakalım.
Hadi bakalım. Hadi yavaş yavaş.
Bizimkiler.
Zaten aklıma gelmişti böyle bir şey olmuyor. Ben böyle giyineyim dedim, Allah Allah.
Ya.
Aman senin karın
Sıcakta bu ne kadar güzel gidiyor ya.
Güzelim şuna yatarsın artık bu akşam böyle.
Ya.
Senin mi? Bu benim. Benden Tina'dan sana ufak bir hediye.
Benim hediye.
İçinde şapka falan da var.
Açsın canım hediyelerini açsın.
Bir şey Aç aç.
Ama aç yani.
İçine bak. Bakayım.
İçine bak yani.
Alır şunları.
Ayını tutar mısın?
Ayını
Evet,
Ya.
Ben gece dua et canlanır.
Tamam, hediyelerimizi göstermiyoruz. Herkesi çok seviyoruz. Doğum günümüzü devam ediyoruz.
Çam sakızı, çoban armağanı.
O da Serkan.
Bir tutamıyorsun, karı mısın lan sen, sevgiline söylesen dert edersin. Neden tutamıyorsun bunu? Biraz abine çek lan, abine çek.
Balığı tutamıyor.
Volkan nasıl yapıyor bir daha göstersene.
Ama tutamıyor.
Volkan nasıl yapıyor?
Tutuyor. Oltayla tutuyor.
Volkan nasıl yapıyor?
Hangi?
Dayın?
Video çektiğini biliyorum.
Video değil lan şey bu manyak. Video, ne videosu? Video değil, resimlere bakıyorum ben.
<laughs> Resimlere Telefonu çevir.
Dayı nasıl yapıyor? Telefon burada. Ha.
Telefonu çevir.
Ha, çevirdim. Sana doğru mu?
Çok akıllı biliyor.
Ateş verme ona.
Telefonu çevir.
Çevirdim, daha nasıl çevireyim?
Sen bence tak şimdi kapat, sakata gelirsin.
İsmet amca mı geliyor? Baksana ben karanlıkta görmüyorum.
Boşaldı mı yer ya? Ben gideyim değiştireyim şey yapayım.
Yok ya. Yok ya. Değil. Gelir o ya, geldim görür, sıkıntı yok ya, söylerim ben, bir şey olmaz.
Çıkacaksa zaten kalırsa çıkmaz o saatten.
Yok çıkmaz, çıkmaz.
Çıkmaz, bir şey Nerede kalıyor?
Yok yok çıkmaz.
Evet, ünlülerle ünsüzler tarafı <laughs> sesleniyoruz. Öyle dedi sanki ya, konuşsana. Şimdi ünlü tarafı, onlar ünsüz oluyor.
Vallahi Hasan Boğuldu'dayız. Hasan boğulmuş ama burada bize açlıktan öleceğiz. Karnımızı doyurmamız lazım. Güzel ekmeklerimiz de geldi sağ olsun, kardeş getirdi.
Yarın.
Sağ olsun.
Evet, çok gezdik bugün.
Parçalamadan getirdi.
Oo, mis gibi.
Oo, teşekkürler. Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık vallahi.
Tatil güzel geçiyor arkadaşlar. Evet. Ama yalnız herkesin karnı çok aç artık. Konuşmaya şey kalmadı değil mi?
Cüneyt yüzünden aç kaldığımız için
Evet, hep suçlu Cüneyt.
dağ başında.
Burası. Ünlüler ve Ünsüzler yarışması birazdan başlayacak arkadaşlar. Ekranlara tekrardan geleceğiz. Kendinizi kısa bir tanıtın Bülent Bey.
Ben Jale'nin kocası, çocuğunun annesi. <laughs> Ben çocuğun annesi. Şu karşımda duran arkadaş Çingene Ahmet.
Bu Cemalettin Usta.
Yanımda karısı.
Baba sana hakaret etti arkadaş bu arada.
O Bayram Bey ya.
Ha, Çingene Bayram pardon.
Bu Cemalettin Usta.
Kaşarlı başka kim yiyordu kaşarlı?
Küfteler de geldi.
Ben. Ya
Ateş bir
Ya
versene oğlum ya.
çevir.
dur, sana ne oluyor ya? Çek elini ayağını.
Küprüden geçtik, küftelere geldik.
Defol şuradan.
Hepinizi kocamanından öpüyoruz.
<laughs>
Görüşürüz.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Beni kim getirdi bu adamdan bu tatile ya? <laughs>
Hadi.
Kart. O kadar.
Evet, Hasanboğuldu'da yolculuk devam ediyor dermişiz. Hasanboğuldu'da devam ediyoruz. Pazarın içindeyiz. Alefko. Şu an sadece ikimiz kadrajdayız. Cüneyt bir dakika. Gel böyle gelin. Aşkım arkaya gelsene.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Evet.
Dikkat et sen bak bir şey düştü de.
Önüne bak.
Böyle.
Bitte? Ich glaube, aber ich habe jetzt kein Geld mit.
Wir haben aber Cüneyt. Kein Problem. Böyle devam ediyoruz.
Cüneyt abi arkadan rehberlik yapsana oğlum.
Rehberliği yapalım. Burası Hasanboğuldu. Şu an köprüden geçiyoruz. Şu güzelliğe bak.
Tamam sen kapat şimdi.
Keşke flip-floplarla gelseydik
Kapat güzelim şimdi.
Tamam.
ya.
Evet.
Ateş.
Bizimkiler giriyor. Harbi harbi girecekler ha, yemin ederim. Sanki son kararın mı? Giriyor musun? Yemin ederim giriyorlar ha Cüneyt.
Ateş hemen atla. Lan.
Vallahi girdi. Enişte sıra sizde. Çekiyorum.
Tamam değil.
Ama delikanlı gibi atlamayan, atlamayanı ben iterim, rahat olun.
Vay. Su nasıl?
Enişte. Enişte.
Volkan enişte. Su nasıl?
Şöyle şöyle yüzsenize. Yalnız bir çekim sizi.
<laughs> Ateşe bak.
Ateş. Şurası ne kadar derin?
Atlayamazsın oradan. Hayır hayır. Ateşe bak ateşe. <laughs> Bunlara bak ya.
Atlanır lan buradan.
Dondular ha.
O şekilde.
Ama yani titreme falan yok.
Günün bombası ya. Meydus.
Evet. Arda. Alev Hatun sizinkiler dondu.
Demiş ha.
<laughs>
İyi o.
Gir bakayım ya.
Evet, görüşlerimi bildiriyorum.
Evet, görüşleri alalım.
Resmen bacaklarım bile uyuştu şu anda. Gerçekten öyle ama.
Acayip soğuk ya.
Uyuştuk ya, resmen uyuşturdu yani. Su resmen soğuktan uyuştu.
Valla.
Ama bak üşüme falan yok. Tüylerim diken diken bile olmadı. Öyle bir durum var.
Her anı çektim ha. Valla.
Harbi diyorum ben.
Lan dikkat et Cüneyt, kafam mafam vurmasın oradan.
Atla Cüneyt.
Oğlum niye
Dalabilirsen dalmayacağım, düz atlayacağım ya.
Hani tamam öyle de olur ya, öyle şey ya.
Hadi Cüneyt.
Ağaç bomba yapacağım.
Sır değil yani.
Yapma işte.
Nasıl moruk? Konuşalım.
<laughs>
Vallahi acayip ya vallahi.
Boz boz.
Ateş ya gir ya girme, ben sana söyleyeyim, öyle durulmaz orada.
Ateşin surata bak, ateşin surata bak.
Ateş felç oldu.
Tebrik ediyoruz.
Moruk geldim de girmedim demezsin biliyor musun? Güzel oldu yani.
Abi dikkat edin. Durun.
Dikkat edin oradan geçer.
Birbirinize yardım edin.
Ateş.
Duygularını alalım Cüneyt.
Ne oldu lan? Ağlıyor mu? Ağlıyor mu?
Duygular nasıl?
Duygular ilk baştan şok etkisi oluyor yalnız.
Şok oluyor ha.
Güzel.
Evet, girenler enişte.
Vallahi beni hiç etkilemedi Jale'cim. <laughs> Ben devamlı dağların çocuğu olduğum için, dağlarda yüzdüğüm için. Kibarzade kocana sor bakalım nasıl bulmuş.
Aşkım.
Kibarzade'ye bak. İlk atlayan benim zırto.
Ateş.
Vallahi bence denemeyin ya da sıkıyorsa deneyin yani.
Abi ünlülerle ünsüzlerin yarışması devam ediyor.
O da güzel. Survivor'a başladık.
Aranızda. <laughs>
Bence denemeyin ya da sıkıyorsa deneyin. Beni ilgilendirmez.
Allah bomba gibi video oldu. Büyük cesaret. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hasan Boğuldu'dan. Değil mi aşkım?
O da? Ayağını mı acıttın? Ayağını mı acıttın?
Bildiğin nefesim kesildi moruk suyun içinde. Çıktım ya, o anda bile nefesim kesildi yani, nefes alamadım ya. Harbiden dehşetti ya. İyiydi ama, güzeldi.
Eğer sen soğuk diyorsan şart artık ötesi yalan yani. Gerçekten soğuktu.
Ya konuşamıyorum. Nefesim kesildi diyorum sana ya bildiğin.
Vallahi.
Birden atladığın zaman bir şey olmuyor.
<laughs> Ben bakarken üşüdüm yemin ederim.